Hepinize merhabalar colar. Yepyeni bir bölümde karşınızdayız. Bugün sizlerle Granhouse'a iniyoruz arkadaşlar. Mehmet abiyle birlikteyiz. Duo Squad yapıyoruz arkadaşlar. Rank maçı. Hadi bakalım. Let's go. Bakalım bizi neler bekliyor. Burada kimlerle nelerle oynayacağız. Abi oraya niye gelirsiniz ki ya? Adamlar direkt önümüze geçti. Hadi kaç abi. Pompa gel. Gel şimdi.
Aha kafası yarıldı.
Biri gitti. Biri daha gitti. Biri de şurada abi.
Marked a location.
Gitme ha.
Oba, üçüncü de gitti. Üçüncü de gitti abi. Son kaldı. O işaretledim. Çok güzel abi.
Biri yukarıda, gel yanıma.
Abi gelemiyorum şu an, arkamda adam var. Onu da aldım. Hoppa, çok güzel gidiyorum.
Abo! <laughs> Abi görmen lazımdı.
Oo, helal abi, helal helal. Eline sağlık.
No scope, no scope.
Eline sağlık abi. Çok güzel. Evet arkadaşlar, çok güzel başladık.
Abi no scope.
Beğenileri hak ederiz bence. Yani şu beğenileri atmayı unutmayın ya. Bunlar bizim için çok önemli arkadaşlar. Kask, yelek, hiçbir şey yok. 5 kill çektik abi. Devam ki.
La temizliğini boş ver. Adama no scope attım.
Oğlum heyecanlanma lan.
Abi bu var ya. Harbi diyorum, bu Livik'te çok sıkıntı ya. Pompalı çok sıkıntı abi ya.
Ne anlattın hacı?
Abi var ya, pompalı biçiyor abi ya. Burada M4 var lazımsa.
Alacağım.
I got supplies.
Acaba burada şeyleri nereden buluyorlar? Neydi onun adı? Araba geldi.
Araç geldi.
Nereye gitti acaba? Abi nasıl yemiyorsun ya? Çekme oraya.
Ya şu M4'ü bulmam lazım. M4'ü bulamadım daha.
Evde şurada şurada.
Watch out.
Şurada bak üstünde.
Marked a location.
Ben onlara da oynuyorum. Olmadı, beni kaldırırsın ya.
Tek gitme.
Yok.
Geldim.
Ye. Bu ye. Bu neymiş bu ye yediğim işi?
Geri zekalı niye atıyorum bunu?
Arkadaşlar nerede?
Bitirdin mi direkt?
Direkt bitirdim de. Kaldırdı mı acaba bunu? Kaldırmış olabilir.
Yukarıdan bakıyorum gözükmüyor bir şey.
Ben de bir şey görüyorum ama.
Uçak geliyor ya, dur bakalım.
Hayır abi, onunla mı alakalı? Emin misin?
Evet.
Alakası yok abi.
Drop düşüyor.
Tamam, drop önemli değil ya. Ama adamın adamları var ha. Ben sana söyleyeyim. Ay M24 6X geldi.
Arkadan korkuyorum ben, arka gelebilir.
Ben de arkadan korkuyorum. Burada her taraftan korkabiliriz ya.
Orada bir grup kaldı arkada ya.
Ben de öyle düşünüyorum. Az sağdan ses geldi.
Bak ben biliyorum abi. Mislerinden geliyor.
Ben şu seviye 3 yeleği çekivereyim, geliyorum abi. İnşallah ölmezsem. Ölmezsem. AMR 8x var. 8x'i verebilirim, 6x var bende. Şey pardon, 6x verebilirim. 8x var bende.
AMR'yi çektin mi?
Yok çekmeyin, ben almayacağım onu.
Misten geliyor, Misten geliyor.
Nerede abi?
Hemen altımızda baboş.
Abi ben göremiyorum. Lan mermi almam lazım ya. Şarjörüm kaldı.
Kara köpek seni.
Bir tık geri çıkıyorum.
Ah çok güzel abi, ikisini de baydım. Oo çok güzel, üçünü de baydım.
Aldın mı onları? Aldın mı?
Üçünü de, aa hepsini aldım, hepsini aldım. Çok güzel. Şurada abi adam.
Süpersin.
Marked a location.
Can basmam lazım.
Dikkat et.
Canım yok, canım yok.
Ha biri gitti. Sonuncu burada.
Marked a location.
Takımın gök kazındı diyor. Hangisini aldın? Benim killer gelmedi.
Arkadan aldım ya. Arkadan geri daldım.
Abi dikkat et. Benim killer gelmedi. 9 oldu. Bir tane daha gelmesi lazım.
Bir tane daha gelmesi lazım. Nereye gitti la? Abi benim kilim biri gelmedi ya. Allah belanızı vermesin. Çaldınız mı lan? Mide gireriz ya.
Bekle bir yukarıdan keseyim ben.
Ha o da buradaymış.
Mide girme.
Tamam o da buradaymış. Sonuncuyu aldım. <laughs> Birazcık mermi çekmem lazım. Midin kenarındayım ya. O da gitti abi. Çok güzel ya. Ben var ya bu oyunu oynuyorum ya. Bana orada lazer verir misin ya? Bir tane lazer lazım bana.
Var burada al.
Tamam aldım abi. Mid'de bir kişi daha kaldı abi. Gel buradan çıkalım yukarı doğru. 11 kill var abi şu anda. Bayağı temizledik ya. Güzel oldu. Hadi bakayım. Bin geliyor. Beğeni atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Duo squad yapıyoruz. Adamlar tabi görürse öyle vururlar. Görmezler. Görmeden önce biz görürsek affetmeyiz. Alan dışı gelecek olanlar var bence. Alan dışı gelecek. Ondan sonra mide dönelim tekrar.
6 buldum lan.
6 bende de var, verebilirim. Var 6 var. Hepsi var. Yok yok.
Drop attı gel yanımıza.
Drop'a gitmeyelim ya. Drop'u keselim abi.
Yok yok gitmeyecek. Uzaktan keseceğim.
Keselim abi drop'u.
Ama biraz aşağıda duruyor drop.
Bitmedi ya. Mid'de var ya adam vardı. Ona bakıyorum halen göremedim. Görsem ona da bir
O Biden yukarıdan Biden'ın leşi gelmedi mi?
geldi, onlar hepsi geldi. Yok da. Bir kişi kaldı işte. Bir ya da iki. Bir takım var ya da bir kişi var. Nerede bu deus? Tepenin arkasında
Göstermiyor kanki.
Marked a location.
herhalde ya. Abi sağdan gidelim gel. Bizim arabanın oradan gidelim abi. Enerji basıyorum.
Son 8.
Evet abi. Bir takım önümüzde, onu biliyoruz.
Bekle yavaşla biraz.
<coughs> Herhalde karşımızdaki 3 ev var ya, orada bir yerdeler.
Ya orada ya da şu arka tepede.
Ya, bu taraftan geldi de.
Sen durma bak. Aa.
Nerede adam?
Buraya girdi.
Nereye gidiyor abi? Ha.
Marked an open door.
Doğan çatıdadır ya. Drop'a gitmeyeceğim ya. Sağ solu kesiyor. Bakalım ne olacak. Adamları gördüm. Biri burada.
Marked a location.
Biri burada.
Marked a location.
Yeşilli mi Biden?
Hayır.
Kara köpek seni.
Burada abi, dikkat et.
Marked a location.
Biri de şurada.
Marked a location.
Ah be, yattı oraya ya.
Arka geldi. Bura geldi, bura geldi.
Ha, orayı gördüm de.
Marked a location.
Dikkat et abi. Adam orayı sislemeseydi alırdı, onu da alırdım ya. Ben önümüzdeki taşa geçiyorum. Beni bir supportlasana abi. Ben şuraya bir çıkayım.
Marked a location.
Sağ işte en son işaretlediğim yere çıkmam lazım.
Adam orada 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 kesiyor bizi.
Tamam, o kessin abi, sıkıntı yok. Enerji basayım. Geçeceğim oraya. Oraya bir çıkarsam oyun bizim abi. Rahat ol. Ay, alan burada. Ne yapıyorsun? Abi ben bunun ikisini baydım da. Canım kalmadı.
Bir kişi daha geldi oraya.
Tamam abi.
Oraya bir kişi daha geldi. Aldın mı?
Bomba atıyorum. Biri baygın. Aa, ikisi baygın.
İkisi de baygın onların ya.
Bir dakika abi. İkisi gitti.
Evet abi. Çok güzel. Son iki kişi kaldı abi.
Alan dışı onlar.
Son bir kişi kaldı. Şurada. Onu da bana sal abi.
Marked a location.
Alıyorum. Alıyorum.
Sen de.
Adamı gördüm orada da. Sağa geçiyor.
Canı yok.
Bitirdim abi, rahat ol. Çok güzel abi.
<laughs> Canı yoktu.
Duo squad yaptık arkadaşlar.
Aldım bayağı canını.
Evet, helal olsun abi. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Devam. Livik'ten devam edebiliriz veyahut da herhangi bir haritadan devam edebiliriz. Yorumlarda hangi haritalardan daha çok zevk aldığınızı yazarsanız mutlu oluruz. Oynayışımız hakkında da yorumlarınızı Mehmet abiyle bizim lütfen bildirirseniz çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.